Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu anda çok enteresan bir şey yapacağım. Hayrettin Hayrettin oyununu oynayacak. Bakalım nasıl olacak. Bu arada hakikaten de kaçış oyunlarında üstüme yoktur. Ve oyuna başlıyorum. Yes. Vallahi şu anda iyi başladım diyebilirim. Evet. Kaçış oyunlarında üstüme yoktur dedim. İlkinde zaten arabanın altına girdim. <laughs> Hayrettin Hayrettin oyunu oynayamıyor. İstiklal Caddesi'ne koşuyoruz, evet. İlk defa bu kadar iyi oldum biliyor musun şu anda? Sardı ha oyun. Ha bana da mı zor oyun? Onu anlamadım. Yani oyun bana da mı zor? Ben hiç oynayamıyorum ya. Bu sefer yapacağım biliyor musunuz? Bak. Bana yardım etsenize, ben hiç oynayamıyorum. Şakadan anlamıyorsun abi.
Abi onun altından geçeceksin.
Arabanın altından geçilebiliyor mu?
Run.
Arkadaşlar tam İstanbul yapalım, tünel yapalım, köprü yapalım dedim ama onları göremiyorum ki. Çünkü ilerleyemiyorum. Benim merak ettiğim bir konu daha var. Bu altınlar tam mı çeyrek mi? Onu anlayamadım ben. Çok iyi gidiyorum ha. Kendi rekorumu egale ettim. İkinci dakikadayım şu anda oyunda.
Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street. Gonna take on the world someday. You got blood on your face, a big disgrace, waving your banner all over the place.
Bu oyunun en sevdiğim yönü ne biliyor musunuz? Çok az reklam giriyor.
Oynayalım.
Eş zamanlı mı? Doğukan bunun kurgusu zor olacak gibi ha. Bir ay sonra. Ayşe abla ben bunu beceremiyorum. Şunu oynasana. Öldürdün beni.
Evet, öldüm.
Dur dur, benden iyi oyuncağı kesin ya. Ayşe abla hesap makinesi kullanır gibi kullanıyor oyunu. Hayır. Yana. İyi oynuyor ha.
Ay ya of ya.
Mecdan sonra gelsene. Yandın mı?
Hayır.
Yanınca söyle.
Ay yandım.
Yandın mı?
Hayır ya.
Abi ben tuvalete gidiyordum benimle de.
Ya oynayacağım.
<laughs> Dur. Metrobüsteymiş gibi hissedeyim kendimi o zaman.
Ziya nasıl bir şey Hayrettin oyunu? Nasıl bir duygu?
Abi çok farklı bir şey ya.
Vallahi.
<laughs> Gerçekten.
Mesela ofiste falan sinirlendiğin zaman lan bir şunu oynayayım da öldüreyim falan diyor musun?
Şimdi <laughs>
<laughs> Vallahi oyunda neyi mi seviyorsun?
Oyunda mı abi?
Ha.
Şey laf atıyorsun ya tam böyle seni kovalamasından vazgeçiyor, ne oldu falan filan böyle laf atıyorsun ya.
Ha. Eyvallah.
İyi oluyor abi.
Sen söyle bana bıçakla bakarım. Ziya tuvalete tutuyor musun sen şu anda?
<laughs> Zaten yanarsam ondan yanacağım abi.
<laughs>
<laughs> Ara sokaklardan geçen kamyonun önünden geçmeyeceksin.
Kamyonun önünden geçmeyeceksin. Önünden geçmeyeceksin.
Biz yatmadık, bu oyunu oynadık ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Video Ziya oldu zaten şu anda.
Dur dur abi dur, tünele girdim yandım ya.
Video Ziya'dan ibaret. Yandın mı?
Vallahi yandım ya.
Alkış!
<laughs> Bir daha oynayayım abi. Dur bari şu.
Yok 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 yok. Sırada adam var.
Abi şu reklamı izleseydim dur.
Sırada adam var. Adam kafayı.
Abi reklam.
Vallahi olmaz ya.
<laughs> Tam tünele girdim.
Tuvalete gitmen lazım. Tuvalete gitmen lazım.
Tamam abi.
Seviyorum seni.
Tamam abi neyse.
Sıradaki gelsin.
Çok heyecanlıyım. Çok iyiyim. Deli gidiyorum şu an.
Özge sanki Instagram'da takılmıyor mu?
Stalk yapıyorum.
Herkes komiklik yapıyor değil mi millete? Öyle bir duruşu var. Bak herkesin bir duruşu var. Evet şu anda Tolga oynuyor. Tolga iyi misin bu oyunda?
Çok iyi olduğum söylemez. Ben genel olarak oyunlarda iyi değilim ama bu arada ya. Vallahi stres oldum.
Tolga ayağında ne var? Ne oynatıyorsun ayağını?
Oh. Bir şey söyleyeceğim. Ayağıma ayakkabı vardı. O ayakkabıya güvenerekten atladım. O bitti ayakkabı orada.
Tolga olayı yaşamış. Ofisimizin gül stajyeri Bedirhan'la beraberiz. Bedirhan kameraya bakıp oynar mısın?
Yapma abi. Kameraya bakıp mı?
Ha, bu kameraya bakıp oyna.
Tamam. <laughs> Bakıyorum kameraya.
<laughs>
Çok mu kocam bacam? Kocan değil mi?
Ya buradan öyle, kameradan öyle gözükmüyor.
Emin misin?
Şey gibi olmuş sanki, hani apse olmuş bacağı şişmiş. İkisi de.
<laughs>
Doğukan nasılsın?
İyi abi. Dükkana girdim.
Süper, iyi saatler olsun bu arada.
Kimsenin yapmadığı bir şey yapacağım.
İyi saatler olsun, lafı kaynatma. Çok güzel, vallahi çok beğendim.
<laughs> Abi.
Ne? Peki Doğukan, kendi yaptığın grafiti duvarının önünde oynamak nasıl bir duygu? Adam komedi videosu mu seyrediyor, YouTube'dan kedi videosu mu seyrediyor, oyun mu oynuyor belli değil.
Eğilim derken burada eğildim de ben. <laughs> Saçma sapan bir şey oldu.
Doğukan selfie mi çekiliyorsun?
Evet. Seninle beraber selfie çekiliyoruz.
Evet, Doğukan'ın çok çeşitli oyun pozisyonlarını görüyoruz şu anda.
Ben oynuyorum yalnız baya. Bir şey diyeyim, Ziya benim rekorumu kırmış. Benim telefonum çünkü salak. <laughs> Geçiyorsun kardeşim.
Olsun, benim rekorum 33 bin kardeşim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size oyunu anlatmak ve izletmek için bütün ekip seferber oldu. Bu arada en yüksek puanı el saldı diyebilirim. Oyunu beğendiyseniz ve indirmek istiyorsanız Apple Store ve Google Play'den indirebilirsiniz. Bu arada videoyu like etmeyi unutmayalım. Görüşmek üzere, bay bay. Hadi gidelim.